Ben Samet'e bir mesaj vermek isterim ki bugünkü galibiyetteki ufacık yüzde katkımı ona armağan etmek istiyorum, ona dedikate etmek istiyorum. Çünkü ben gerçekten kırgın bir adam gördüm. Dev gibi 31 yaşında ama çocuk gibi gözüken bir adam. O yüzden benim vereceğim mesaj sadece kendisine, başkasına değil. Yıl sonuna kadar bir maçımız kaldı ve o maçta elimizde Çağlar, Ciku ve Yusuf olacak. Bakalım. Samet bu zamanın ona yapacağı terapiye nasıl bir reaksiyon gösterecek? Çünkü bazen zaman yaraları iyileştirir. Dolayısıyla ne olup biteceğini görelim. Aynı zamanda ben genç oyuncuları oynatmakla ilgili de bir problemim yok. Biliyorum. Türkiye'de özellikle bu kulüpte baskı çok fazla. Ama ben Real Madrid'de olsaydım da Yusuf'u oynatırdım. Tıpkı 18 yaşında Varan'ı oynattığım gibi. Manchester United'da olsaydım Yusuf'u oynatırdım. Tıpkı Scott McTominay'ı 18 yaşında oynattığım gibi. Evet burada çok fazla baskı var ama oyuncu mental olarak da bu baskıyla baş edebilmek için hazır. Dolayısıyla bir problem görmüyorum. Oyuncularıma güveniyorum.